Herkese merhabalar. Nefis Tatlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı yaprak sarması tarifi vereceğim. İlk önce iki su bardağı yıkamış ve süzdürmüş olduğum pirinçleri kabımın içerisine aldım. Bir büyük baş soğanı ince bir şekilde doğrayıp hazırladım. Onları da pirincime ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Kıştan yapmış olduğum domates soslarından üç yemek kaşığı ilave ediyorum. Domates rendesi de yapabilirsiniz. yedi sekiz dal sap kısımlarını ayırıp ince bir şekilde doğradığım maydanozları ilave ediyorum. Bir yumurta ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu karabiber, bir tatlı kaşığı dolusu kimyon, bir buçuk tatlı kaşığı kuru nane, yarım su bardağı sıvı yağ, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Harcımız hazır. Artık sarma işlemine geçebiliriz. Yıkamış ve süzdürmüş olduğum yapraklarımı sap kısımlarını alarak bir tepsi içerisine açıp hazırladım. İç harcımdan azar azar olacak şekilde yaprakların içerisine harcımdan alıyorum. Düzgün sarabilmek için çizgi şeklinde harcımı düzeltiyorum. Kenar kısımlarını içe katlayarak yukarıdan aşağıya doğru sıkı bir şekilde sarıyorum. Bu kısımları özellikle yeni öğrenen arkadaşlarım için göstermek istedim. Eğer sıkılırsanız videoyu hızlandırarak izleyebilirsiniz. İç harcımızdan çok fazla doldurmuyoruz, pirinçlerimiz şişeceği için. Azar azar koyduktan sonra elimizle yaydırıyoruz güzel sarılabilmesi için. Daha sonra kenarlarını içe katlıyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru sıkı bir şekilde sarıyoruz.
Bu sarma tarifi annemin yıllardır yaptığı tarif. Çok lezzetli bir tarif. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Harcımızdan azar azar koyuyoruz. Elimizle yaydırıyoruz harcımızı. Yapraklarımızın kenarlarını katlayarak yukarıdan aşağıya doğru sıkı bir şekilde sarıyoruz. Sarmış olduğumuz sarmalarımızı güzelce uygun bir tencere içerisine dizelim. Sarmalarınızı dizeceğiniz tencerenizi pirinçlerin şişme payını düşünerek de seçerseniz sizin için iyi olur. Bakın benim tenceremde yarıya kadar geldi sarmalarım ama piştiğinde tamamen dolacak. Bir tatlı kaşığı şeker, yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Üzerine limon dilimleri diziyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ gezdiriyorum. iki su bardağı pirinç kullanmıştık. bir su bardağı pirince bir buçuk su bardağı su koyacağız. Toplamda iki su bardağı pirince üç su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Sarmalarımız pişerken açılmaması için üzerine bir kase kapatıyorum. Sarmalarımızı ilk önce yüksek ateşte kaynayana kadar, daha sonra kaynadıktan sonra altını tamamen kısıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde pişene kadar kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Sarmalarım artık pişti. Ocağın altını kapatıyorum. Yarım saat dinlenmeye alıyorum. Sarmalarımız artık servise hazır. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.